Merhaba arkadaşlar. Mutlak değer konusuna devam ediyoruz. Birkaç tane farklı örneğimiz var. Bu örneklere değineceğiz. Mutlak değerde denklemler konusuyla ilgili. Birinci örneğimiz şu. Mutlak değerde x eksi üç artı mutlak değerde y eksi beş sıfır olduğuna göre x artı y nedir diye soruyor. Arkadaşlar iki tane mutlak değerli ifadenin sonucu ne çıkmış? sıfır. Topluyorsun bu ikisinin sonucu ne çıkıyor? sıfır. E ben biliyorum ki mutlak değerli bir ifade negatif olamaz. Yani mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer ne? sıfır. E bu iki tane ifadeyi topluyorsun, sonuç da sıfır oluyor. E bunun tek bir mümkünatı var. İkisinin de birden ne olması lazım arkadaşlar? İkisinin de birden sıfıra eşit olması lazım. Tek mümkünatı bu. Eğer bir tanesi bile sıfırdan farklı olsa sonuç sıfırdan daha büyük bir değer çıkar. İkisinin toplamının sıfır olmasının tek mümkünatı ne? Her ikisinin içinin birden ne olması lazım? Sıfır olması lazım. E buradan x eksi üç eşittir sıfır dersek x değeri ne çıkacak arkadaşlar? Artı üç. Y eksi beş eşittir sıfır dersek hemen bunu diğer tarafa attığımızda y ne çıkacak? Y de artı beş çıkacak. X artı y istiyor bizden. X artı y eşittir üç artı beşten ne olacak arkadaşlar? sekiz. Evet. Şöyle bir kalıp çıktığı zaman peki ne yapacağız? İki tane mutlak değerli ifadenin toplamının en küçük değerini isterse ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bunun yolu şu. Şöyle yapıyorsunuz. Bir kere bu ifadenin en küçük değerini isterse ayrı ayrı içlerini sıfıra eşitliyorsunuz. Örneğin şurayı sıfıra eşitliyorsunuz. Bir tane değer buluyorsunuz. Burayı sıfıra eşitlediğinizde ne çıkar? X'in değeri buradan altı çıkar. Şurayı da sıfıra eşitliyorsunuz. Bir değer de oradan buluyorsunuz. Buradan iki x eşittir eksi dört. Her iki tarafı ikiye bölerseniz ne çıkıyor? Eksi iki. Bakın iki tane değer buldunuz ya. Önce bütün ifadede x gördüğünüz yere bir altı yazıyorsunuz. Oradan bir tane değer buluyorsunuz. Daha sonra bütün ifadede x gördüğünüz her yere ne yazıyorsunuz? Eksi iki yazıyorsunuz. Oradan da bir tane değer buluyorsunuz. İçlerinde hangisi daha küçükse cevabınız o olacak arkadaşlar. Bakın bir daha tekrarlıyorum. Mutlak değerlerin içlerini ayrı ayrı sıfıra eşitlediniz mi? Eşitlediniz. İşte ne yapıyor? Buradan bir tane altı değeri geliyor. Buradan ne geliyor? Buranın içini sıfıra eşitlediğinizde eksi iki değeri geliyor. Önce bulduğunuz birinci değeri her yerde yerine yazıyorsunuz. Oradan bir tane değer buluyorsunuz. Daha sonra bulduğunuz ikinci değeri her yerde yerine yazıyorsunuz. Oradan da bir tane değer buluyorsunuz. Bulduğunuz bu değerlerden küçük olanı sizin cevabınızdır arkadaşlar. Evet. Önce ne yapacağım? X gördüğüm her yere altı yazacağım. Şu ifadede yazıyorum. Mutlak değerde altı eksi altı artı mutlak değerde iki çarpı altı artı dört. Evet. Ne yapıyor bu? Zaten altı eksi altı sıfırdır. Sıfırın mutlak değeri sıfırdır.
Ne yapıyor? iki kere altı on iki. on iki dört daha ne yapacak arkadaşlar? on altı yapacak değil mi? E, on altının mutlak değeri de neye eşittir? Yine on altıya. Bakın bulduğumuz birinci değer bu. on altı. Şimdi ne yapacağız? X gördüğümüz her yere bu sefer ne yazacağız? X gördüğümüz her yere eksi iki yazacağız. Yazıyorum. Eksi iki, eksi altı artı iki çarpı eksi iki artı dört. Dikkat ederseniz iki çarpı eksi iki eksi dört yapar. Ne yapacak? Eksi dört artı dört sıfır yapacak. Evet, şu olacak. Bu da nedir arkadaşlar? Eksi iki eksi altı ne yapar? Eksi sekiz yapar. Eksi sekizin mutlak değeri nedir arkadaşlar? Artı sekiz. Bu da bizim ikinci değerimiz. Peki hangisi daha küçük? sekiz daha küçük. O zaman bizim cevabımız ne olacak? Cevabımız da sekiz olacak. Evet. Hemen şu örneğimize bakalım. Şöyle bu örneğimizde on iki bölü mutlak değerde x artı üç artı mutlak değerde x eksi bir ifadesinin alabileceği en büyük değeri istiyor. Arkadaşlar bir kesir var. Kesrin payı var, paydası var. Senin bunun o en büyük yapabilmen için şu payda kısmının olabildiğince ne olması lazım? Olabildiğince küçük olması lazım. Payda olabildiğince küçük olsun ki bu ifade ne olsun? Gitgide daha da büyüsün, değil mi? Ne yapmamız lazım? Bakın bu ifadenin en büyük olması için kesrin paydasının gitgide ne olması lazım? Küçük olması lazım. Yani bunun alabileceği en küçük değeri bulmanız lazım. Doğru mu? Dolayısıyla bize ne lazım? Bunun alabileceği en küçük değer. Bakın bir daha söylüyorum. Bir kesir var. A bölü B şeklinde bir kesir var. Bunun en büyük olması için payı büyük, değil mi? Payı büyük. Paydası da ne olmalı? Küçük olmalı ki bu kesir ne olsun? Büyük bir kesir olsun. Onun için paydanın alabileceği en küçük değeri bulman lazım. Evet, az önceki örnekte bunu yaptık. Bu paydanın alabileceği en küçük değeri nasıl buluyorduk? İçlerini ayrı ayrı sıfıra eşitliyorsunuz. X artı üç eşittir sıfır derseniz x eşittir eksi üç. X eksi bir eşittir sıfır derseniz x'in değeri ne geliyor buradan? Diğer değeri bir geliyor değil mi? Ayrı ayrı sıfıra eşitliyorsunuz. Önce x gördüğünüz her yere eksi üç yazıyorsunuz. Oradan bir değer buluyorsunuz. Sonra x gördüğünüz her yere artı bir yazıp oradan bir değer buluyorsunuz. Bulduğunuz bu değerlerden de küçük olanı alıyorsunuz. Önce ne yapalım? Şurada x gördüğümüz her yere eksi üç yazalım. Bakın mutlak değerde x artı üç artı mutlak değerde eksi bir x eksi bir ifadesinde x gördüğüm her yere ne yazacağım? Eksi üç yazacağım. Eksi üç artı üç artı mutlak değerde eksi üç eksi bir. Bakalım buradan ne gelecek? Şurası zaten sıfır. Eksi üç eksi birde mutlak değerde eksi dört yapar mı? Bu da neye eşittir arkadaşlar? Artı dörde eşittir. Bu birinci hamlemiz. İkinci hamlemiz ne? Bu sefer ne yapacağım ben bu ifadede x gördüğüm her yere ne yazacağım? X gördüğüm her yere artı bir yazacağım.
Mutlak değerde x artı üç artı mutlak değerde x eksi bir ifadesinde x gördüğüm her yere bu sefer artı bir yazıyorum. Evet, bir artı üç artı bir eksi bir. Zaten bir eksi bir sıfırdır. bir artı üç de ne yapar? Mutlak değerde dört yapar. Mutlak değerde dört de niye, yine neye eşittir arkadaşlar? dörde. İkisi zaten birbirinin aynısı. Ama atıyorum bu dört bu iki çıksaydı siz ne yapacaktınız? Aşağıyı kaç alacaktınız? Aşağıyı iki alacaktınız. Her ikisi de dört olduğu için zaten en küçük değeri neymiş demek ki bu ifadenin? Şu ifadenin alabileceği en küçük değer arkadaşlar dörtmüş. Dolayısıyla on ikiyi de dörde bölerseniz bu kesrimizin alabileceği en büyük değer on iki bölü dörtten ne çıkacak arkadaşlar? üç çıkacak.